Baran, sana iki seçenek sunacağım. Birini seçmeni istiyorum. Hazırsan başlıyorum.
Gönder gelsin.
Eboue mi, Sacha Boey mu?
Sacha Boey. Daha fazla para kazandırdı falan.
Necati Ateş mi, Ümit Karan mı?
Ümit Karan.
Hasanşaş mı, Arda Turan mı?
Hasanşaş.
Felipe Melo mu, Torreira mı?
Ya annen mi babam mı gibi bir şey yani ama babadan yana kullanalım. Felipe Melo.
Keremaktürkoğlu mu, Yunusakgün mü?
Keremaktürkoğlu.
Dursun Özbek mi, Ünal Aysal mı?
Ünal Aysal.
Davinson Sanchez mi, Bülentkorkmaz mı?
Bari Popescu ile kıyaslasaydık ama ben Bülent Kaptan'ı gene de yedirmeyeceğim.
Icardi mi, Osimhen mi?
Icardi.
Muslera mı, Tafarel mi?
Tafarel.
Okanburuk mu, Fatih Terim mi?
<laughs> Fatih Terim.
Sneijder mi, Hagi mi?
<laughs> Hagi.
İkililerimiz bu kadardı. Seçimlerin hakkında ne düşünüyorsun?
Hepsini annen mi babam mı düzeyinde hazırlamışsın. Genelde babalar kazandı.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar.
Sizler de tercihlerinizi yorumlarda belirtin. Tartışalım.